Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve çok güzel bir oyunla sizin karşınızdayım. Bugün Cities Skylines oynayacağız arkadaşlar. Belediye başkanı <laughs> olma oyunu diyeyim. Şehir kurma oyunu bu. Sims diyorum. SimCity'ye benzer bir oyun arkadaşlar. SimCity kapandıktan sonra onların yapımcıları bu oyunu yapmışlar. Çok güzel bir oyun. Değişik bir oyun. Eğer siz de bu tarz oyunlara meraklıysanız tavsiye ettiğim bir oyun türüdür. Hemen kısaca oyundan bahsetmek gerekirse şehir kuruyorsunuz. Bir belediye başkanı yerine koyuyorsunuz kendinizi ve şehri en baştan sizin istediğiniz tasarımda, sizin istediğiniz isimde ve istediğiniz şekilde tasarlayıp inşaatına başlatıyorsunuz ve insanlar gelmeye başlıyor. Sizin belediyenizi beğenerek sizin belediyenizde yaşam alanları kuruluyor, iş alanları ve fabrikalar kuruluyor. Böylece bir yerden sonra para kazanmaya başlıyorsunuz ve şehrinizi büyüte büyüte değişik hallere getirebiliyorsunuz, boyutlara getirebiliyorsunuz. Evet, bu bölümde şöyle bir şey yapacağım. Oyun oynama değil de daha çok oyun nasıl oynanır, oyunda bilmediğiniz ya da bildiğiniz ya da kısıtlı bildiğiniz şeyleri öğretmek olacak arkadaşlar. Kısaca bunun üzerine bir bölüm çekeceğim. Hemen oyundan kısaca bahsetmek gerekirse ilk başta New Game dediğiniz zaman ilk önünüze çıkacak olan şey şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk bir tane alanı seçmeniz lazım ve şu aşağıda gördüğünüz gibi her alanın içeriği yazıyor. Misal bunlar benzin resource'lar, yani daha çok benzin kazma işlemler için kullanabileceğiniz, işte bu kadar benzin bulunuyor yer altında bulunan şeyler, yeraltı kaynaklar diyelim, yeraltı zenginliklerinden bahsediyorlar. Gayet güzel bence, orta seviyede şundaki Blackwoods'taki diğerlerine göre. O yüzden ben Blackwoods'u tercih edeceğim ve Start diyelim. Bu da su düzeyini gösteriyor. Hemen oyuna başlayalım bakalım. Leveling up buildings. Level up buildings by raising the land value and providing education. Evet. Başladık. Let's start building. Evet, bu da bizim Twitter'ımız arkadaşlar. Şehir içi Twitter diyelim kısaca. Hello, this is Chirper. Keep an eye on what your citizens are talking about and what is happening around the world. Bu da kısaca şuradan sizin halkınız, sizin yaşayanlarınız sizin hakkınızda, şehir hakkında ne düşündüklerini buradan paylaşacaklar. Buradan takip edin ve onlara kulak asın, kulak salın diyor. Öncelikle bir yol yapmamız lazım tabii ki de doğal olarak. Şöyle bir yol yapalım. İlk başta yapmamız gereken en basit bir şey çünkü bu. Şöyle. Şöyle saçma sapan bir şey yapacağım. Hatta şunu şöyle seçerek herhalde döndürmeli yapabilirim diye tahmin ediyorum. Evet. Güzel bir şey olacağa benziyor. Şöyle bir şey yaptım. Sonradan da şöyle bir açıyla ters döndüreceğim.
Evet. Şuraya bağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi girişimizi ve çıkışımızı yaptık. Küçük bir şehir yapacağım. Küçük bir alan yapacağım. Şöyle kamerayı da ufaktan bir düzelteyim. Evet, şu an gayet iyi oldu. Sonra gördüğünüz gibi şurada misal günü gösteriyor arkadaşlar. Bu genel haritayı yukarıdan bakmak. İleriye dönük şu an şurası bizim için bizim şehrimiz, belediyemizse. Sonra şuradan bir parça, buradan bir parça, buradan bir parça, buradan da bir parça açılacak. Ve gitgide büyütmeye çalışacağız alanımızı. Satın alarak tabii ki de. <clears throat> Evet, içeri girelim. Şurada ne kadar ilerlediğimizi, ne seviyede, ne düzeyde ilerlediğimizi gösteriyorlar ve level atlattıkça daha çok şey açılıyor. Onu gösteriyor. Evet, alanları seçiyoruz şuradan. Bunlar Low Density Residential Zone diyor. Yani küçük çaplı ev alanı. Şunları şu şekilde, bu misal şöyle istediğiniz gösterdiği alanları işaretliyorsunuz. Yeşil olan ev alanları, mavi olan iş yeri alanları. Şöyle mavi işaretlediğiniz yerler. Sarı olan industrial zone, yani büyük fabrikaları, işletmelerin yeri. Bu da boş alan, sıfırlamak için yeri. Evet, evle başlayalım. Gördüğünüz gibi ev ihtiyacı şurada gösteriyor. Şu ihtiyaç çizelgesi, tablosu ne kadar fazla olursa o kadar çok ihtiyaç var anlamına geliyor. Şu an ev ihtiyaç alanı full gözüküyor. Bu iş yeri, bu da fabrika alanlar tarzında. Şöyle bir ev alanlarımı şunu da çizeyim. Şurası bizim şuralar olsun hatta. Girişten şöyle bir ev alanımız olsun. Küçücük. Küçük çaplı başlıyorum ben. Şuraya kadar ev alanları yeterli olur bizim için. Şurasında tamam. Şurayı da alayım. Tamam. Evet. Buralar bizim ev alanımız arkadaşlar. Şimdi ufaktan insanlar yerleşmeye başlayacak. Gelmeye başlayacaklar gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet. Evler, insanlar taşınıyor. Yavaş yavaştan belediyemizi çoğaltmaya başladılar. Evlerin inşaatını şöyle yakından izleyebilirsiniz. Evet. VSAD ile şöyle hareket ediyorsunuz sağa sola. Mouse'la sağ sol normal hareket, yukarı aşağı. Şöyle yukarı gidersek öne gidiyor, aşağı çekersek geri gidiyor. Yukarı aşağı bakma olayı mouse'un ortadaki tekerleğini tıklayarak, basılı tutarak ondan sonra sağ sol hareket ettiriyorsunuz mouse'u. Gördüğünüz gibi evler oldu. Şu anda elektrik ve su ihtiyacı lazım diyorlar. Su ihtiyacı ve elektrik ihtiyacını şuradan karşılayacağız. Öncelikle su ihtiyacından bahsedeyim. Şurada suya damlacıya tıklıyoruz ve şu suyu, su pompalama makinesini şuraya Sabitliyoruz. Sonra boru çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde boruyu çektiğimizde şu gördüğünüz mavi alanda yayıldığı zaman o alan içinde her eve su varacak demektir. Şöyle bir tane boru çektik ve su ihtiyaçlarını karşıladık. Şimdi elektrik ihtiyaçları var. Elektrik ihtiyacı da şimdilik iki çeşitli elektriğimiz açık. Bu hava türbünü, yani rüzgardan enerji alma olayı. Bu da bildiğimiz normal elektrik alanı, elektrik kazandırma fabrikası mı diyeyim, öyle bir şey, panosu. Bunu halk sevmiyor daha çok çünkü daha çok masrafı ve daha çok kirliliği olduğu için sevmiyor. Bu ise yeşil alanı koruma olduğu için gördüğünüz gibi bunu tercih ettiğimizde insanlar daha çok hoşuna gidecektir. Hatta şimdi onu göstereceğim size. Şuradan şöyle elektriği koyalım. Şuna da elektriği verdi, gayet güzel. Şöyle de bir elektriğimizi çekelim şehre. Şu alanı, mavi alanı. Şimdi onların elektriği de varacak. Ve ondan sonraki ihtiyaçları kirli su atıkları. Kirli sularımızı nereye dökeceğiz diyorlar. Yani tuvalet, yemek içtikten sonra işte ya da yıkandıktan sonra tarzında. Kirli su atıklarını da şöyle yapıyoruz. Suya tıklıyoruz. Şuradan şu kirli su atığı mekanizmasını şuraya bir yere bırakalım. Akış yönünü gösteriyor gördüğünüz gibi. Akış yönüne akış yönü oranla koymanız lazım. Ve aralarını birazcık açmanız lazım. Yoksa sudan misal buraya koysam su atığı şuraya dökmeye başlayacak kirli sular ve buradan su tekrar pompalayıp halka geri verecek ve bu da çok kötü olacak. O yüzden ben şuraya bir yere tercih edeceğim bunu. Tamam. Şunu bir çekeyim ben. Birazcık uzak olsun araları. Çünkü sıkıntı oluyor. Şu elektriği de ikisine de gelecek şekilde. Şöyle bir şekilde çeksem herhalde. Tamam. Evet. Şimdi aha kablo. Kablo, evet. Bağlantı borusu. Şu boruyu şuna bağlıyoruz. Sonra buradan da bir tane boru da şuna bağlamamız lazım. Atık sular için. Bir dakika. Şöyle yapayım. Hadi. Şöyle bağlayalım. Umarım ona zehirler diye tahmin ediyorum. O yüzden sıkıntı olacak gibi geliyor. Çünkü birbirinin üstünden geçemiyorlar bu kablolar. Şöyle verelim bakalım. Umarım zehirlenmezler. Çünkü oluyor bazen. Evet, atık suyu da hallettik. Şimdi o ihtiyaç da karşılanacak. Karşılanıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ise iş alanları istiyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle hemen şu iş alanlarını şöyle yapalım şuralara.
İnsanlar artık eğlence, para harcayacak yer arıyorlar. O yüzden şöyle güzelce. Gördüğünüz gibi 134 kişi yaşıyor bizim şehrimizde şu anda. Ve her günde haftalık olarak 20 kişi, 20 yeni kişi ekleniyor bu alana. Ondan bahsediyor oradaki gösterge. Şimdi fabrika alanları yapmamız lazım. Onun için bir yol çıkacağız. O yolu da şuradan çıkacağım. Geç olmadan. Tamam, oradaki işletme gitsin. Sıkıntı olmaz. Tamam, orasını böldü. Sonra şöyle bir şey yapalım. İşletmeler için de bir farklı bir alan açayım. Şöyle yolları bir bağlayalım. Evet, bu alan herhalde fabrika alan için yeterli olur diye tahmin ediyorum. Şu an için seçemiyor muyuz? Niye? Industrial Zone. Evet, bunları da su ihtiyacını karşılayalım. Şuradan suyu çekelim. Şöyle yapayım hatta, herkese gitsin şöyle. Evet. Bunlara da su ihtiyacı gidecek. Elektrik ihtiyaçlar vardır inşallah. Evet, gördüğünüz gibi şikayet, how hard it's to build ne diyor? Build working power grid. Elektrik var, her yere ulaştı elektrik. Niye şikayet ediyorlar? Elektrik çekmek ne kadar zor olabilir ki diye bir şikayet geldi de Twitter'dan. Gördüğünüz gibi gayet güzel, şu anda bir sıkıntımız yok. Yakınlaştırdıkça sesler geliyor. Duyuyorsunuzdur. Bu da bizim harika yerimiz. Gördüğünüz gibi Burger King açmışlar. Burayı da her yer burger dolu ya. Burger, burger. Başka bir şey yemiyor mu bizim halkımız? Hep fast food mu yiyor? Oo, dondurmacı var. Tamam. Bayağı bir obez olayı fazlalık olacak bizim şehirde. Evet, şurayı tekrar deneyelim. Hala da yapamıyoruz. Industrial Zone. Ha tamam, şimdi oldu. Evet, Industrial Zone'u da şöyle bir ekleyelim. Buraya da artık büyük işletmeler gelmeye başlasın. Fabrikalar. Şu alan şimdilik yeterli olur herhalde. Bakalım geliyor mu insanlar? <clears throat> Hala kimse yok ama. Ha su pompalamaya burada elektrik yetmiyor. Tamam, hemen çekeyim bir elektrik. Ben yetiyor zannettim ama yetmemiş. Tamam. O yüzden diyorlarmış elektrik sıkıntı diye. Hadi. Genel oyun mantığı bu şekilde arkadaşlar. İlerledikçe level atlatıyorsunuz. Şurada göreceğiniz üzere 340 kişiye ulaştığımız zaman yaşayıcılar, yani halk olarak 340 insan geldiği zaman şehrimize bir sonraki level atlatacağız ve bir sonraki levelde vergi alabileceğiz artık ve kredi çekebileceğiz bankadan. Her levelde gördüğünüz gibi şöyle yeni şeyler açılacak. Onları gösteriyor. Oyun genel kısaca. Evet, su ihtiyacı. Hemen çekeyim size su abi. Ayıpsınız.
Size su çekmez miyiz biz ya? Su ve elektrik istiyorlar. Elektrik olarak da bir elektrik direği çekeyim şimdilik. Sonra daha iyisini yapacağım size. Şimdilik bunlarla idare edin. Sonra çok daha para kazanmaya başladığımda şuradan bir yerden elektrik kurarım size. Gördüğünüz gibi kâra geçtik. 125 cities parası kazanmaya başladık haftalık olarak. Şu an gayet iyi demek bu da. Evet, şu arkadaşımıza su yetmemiş. O yüzden şu olayı şöyle yapsam nasıl olur acaba diyorum ama bir tane de şöyle çekeyim ya. Evet, şöyle tamamlamış olacağım herhalde. Evet, bu şekilde sana da su ulaşacak. Su borular yer altından gideceği için çok fazla bir sıkıntı değil. Elektrik gibi böyle üstten gözükmüyor. O yüzden çok rahatsızlık vermediği için gayet güzel bir şey. Evet, bunlar özellikle işletme alanlarını büyük fabrika alanlarını şehirden uzak kurun ki çünkü çevreye kirliliği ve sesinden dolayı rahatsız etmektedir. Çok yakın kurduğun zaman bu civarda yakın olan ya işletme olsun, küçük işletmeler ya da yaşayan alan olsun rahatsız olacaktır ve bundan mutsuz olacaktır ve Twitter'da bunu belirtecektir. Böylece bir kısa dipnot geçerek devam edelim. Şimdilik evet, şimdilik ihtiyaç yaşam alanları ve birazcık daha büyük fabrikalara ihtiyaç varmış. Büyük fabrika yapalım. Sonuçta büyük fabrika ekonomimize çok büyük katkıda bulunacaktır. O yüzden bunları çoğaltalım şöyle. Ama çok da değil, şöyle ufak ufaktan gidelim. Çünkü masrafı var hepsinin ve halk yaşamak istiyor. Yaşam alanı olarak güzel beğendiler burasını. O yüzden yaşam alanlarımızı şöyle bir çoğaltayım ben. Şöyle yapalım. Şuralarda tamamen yaşam alanları yapalım. İnsanlar gelsin, popülasyon artsın ve levelimiz de artsın tabii ki de onunla beraber. Buralarında şöyle tamamen yaşama alanı yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bundan sonraki herhalde daha çok küçük işletmelere ihtiyaç olacak. Şimdilik bu evde yeterli bizim için. Level atlatacağız çünkü şimdi yakında. Şu panodan bahsedeyim kısaca. Bu pano genel bir pano arkadaşlar. Oyun hakkında bilgi edinmek istediğiniz her şeyi bu panoda öğrenebilirsiniz. Elektrik misal şu anda 8 MW MV üretim yapıyormuşuz ve kullanımımız 3 MW. Oba su mu yok? Kime su yok? Kapatalım hemen şurayı. Evet, oradaki uzaktaki arkadaşlara su yetmiyormuş. Şuradan bir bağlantı alalım. Şunlara doğru şöyle. Tamam. Bunların hepsi de suyunu karşılayacak şimdi. Ama tabi Şu alan içinde lazım. O yüzden şurasına şöyle yapayım. Tamam. Bu sefer oldu. Bir sıkıntı yok. Bu elektriğimiz gösteriyor dediğim gibi. Şimdi daha fazla kullanılmaya başladı. Bu suyumuzu gösteriyor genel. 120 bin metreküp haftalık olarak su pompalıyormuşuz ve üretimimiz 5472 metreküp. Genel insanların mutluluğu işte yaşayan insanlar %31 mutlu diyor, %31'i. Küçük işletmelerin %83'ü mutlu. Büyük fabrika alanlarının işletmelerin %53'ü mutlu gibi oranlardan bahsediliyor burada. Wind, Legend, bunlar neydi? Bu rüzgar olayı. Rüzgar nereden nasıl esti? Bu trafik çok daha ileride olacak. Araba ve şehriniz büyüdükçe, çoğaldıkça trafik sıkıntısı başlayacaktır. Evet, şöylece yukarıdan bir bakalım. Evet. Şehrimiz güzel ya. Bir sıkıntı yok. Şu anda herkes mutlu. Ben de mutluyum. Kar da etmeye başladık. 380 cities parası kar ediyoruz şu anda haftalık olarak. Zarardan kâra geçmek güzel. 245 kişi yaşıyor şu anda population olarak. Her eve tıkladığınızda evin bilgisini görebilirsiniz. Şunun ismini de değiştireyim ben ya. Şu şey olsun abi. Los Santos diyordum. Los Santos olsun. Tamam. Los Santos. Gördüğünüz gibi households, workers, çalışanlar, adults, büyük yaşta olanlar artık bunlar. Children, çocuklar, teens, gençler. Genel olarak şu anda daha çok yaşlı popülasyonu var şehrimizde. Şöyle eve tıkladığınızda kim ne kaç kişi yaşıyor, hangisi eğitim almış, kaçı küçük, kaçı büyük, kaçı ebeveyn tarzında bilgiler verilmektedir. Window shows what's going on with the selection building. Ha, tamam. Onu tıklayınca genel bilgiler gösteriyor diyor. Evet, genel bir sıkıntı yok. Şu an her şey gayet normal ilerliyor. Gördüğünüz gibi bütün ihtiyaçlar bunlarda hiç ihtiyaç yok şu anda. Birazcık daha ev ihtiyacı var diyor. Çok az. O da gerek yok şu an için bence. Çünkü yeterli bir alan. Daha buralarda ben işaretlemiştim. Buralar daha dolmadı. Buralarda insanlar gelsinler. Mutlu olsunlar. Bir sonraki levele geçtiğimiz zaman zaten bu bölümü bitireceğim arkadaşlar. Genel bahsettiğim gibi sadece genel bilgi verme ve oyun nedir, ne üzerine kurulu, nasıl oynanır tarzında kısa bir video yapmak istedim size. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da az kaldı. 30 kişi kaldı galiba bir sonraki levele geçmemiz için. Evet, 340, 30 kişi daha var ve sonra bu bölüm burada bitecek. Bunlarda bir sıkıntı var mı bakalım. İşçi ihtiyacı başladı. Evet. İşçi istiyorlar. İş yeri var ama işveren var. Çalışan yok diyorlar. Şikayetler bu.
Tabi o da bir sonraki levellerde olacak. Çünkü çalışan yetiştirebilmek için eğitmeniz lazım. Ortaokullar, lise, ilkokullar açıyorsunuz, üniversiteler açıyorsunuz şehrinizde, hastane, polis, işte fire department yerler açıyorsunuz. Yani yangın söndürme şeyleri, yerleri. Geliştikçe daha fazla şey olacak bu oyunda. Çok daha eğlenceli bir hale alacak. İlk etapta böyle sıkıcı gibi gelebilir ama kendi şehrinizi kurduktan sonra bayağı eğlenceli oluyor bu oyun. Böyle büyüdükçe daha çok para kazanmaya başlıyorsunuz. Daha çok şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Evet, 330 kişi olduk. Az kaldı. Haftalık olarak 25 kişi geliyormuş. Harika. Evet, congratulations, congratulations. Bir sonraki etaba geçtiniz diyor, bir sonraki levele. Bu levele atlattık hayırlısıyla. Artık Texas eklenen şeyler şu arkadaşlar. Vergi alabiliyoruz artık. Vergiyi kontrol edebiliyoruz. İstersek düşürüp istersek çoğaltabiliyoruz. Bir de kredi çekebiliyoruz sıkışırsak bankadan. Evet, burada bu bölümü tamamlayalım arkadaşlar. Kısa bilgilendirme videosu olduğunu söylemiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen yorumlarda ve beğenilerle, paylaşımlarla bunları belirtmeyi unutmayın. Sorularınız ve ona benzer şeyleriniz olursa da yorumlarda yine sorabilirsiniz. Cevaplayacağım. Oyun bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki güzel bölümlerde görüşene dek hoşça kalın diyorum.